Ne oldu Azer? Hallettiniz mi?
Vallahi baba Kadir'le konuştum. Bu sefer ederinin 3 katını vereceğimi söyledim. Uzatmaması gerektiğini söyledim. Bakalım.
Kabul etti mi?
Beyim bir düşüneyim dedi ama kabul edecek.
Bana bak. Korkutmadın değil mi adamı? Güzellikle halletseydin.
Tabii tabii. Korkutma yok baba, güzellikle. Dediğim gibi ya bir sorun çıkacağını hiç zannetmiyorum.
İyi.
Hoş geldin diyeceğim beyim ama haberler kötü.
Ne oldu yine usta?
Kadir aradı az önce. Azer evini basıp dövmüş garibi. Sonra da bir gün mühlet vermiş. Eğer topraklarını satmazsan evini barkını yerle bir ederim demiş.
Bak sen şu ite.
Git şimdi Rıza'ya bunu Azer yaptı de. Gücü yetiyorsa gelsin korusun seni diye de karısının önünde tehdit etmiş. Ne yapacağız bu Azer beyim?
Hemen birkaç tane silahlı adam göndereceksin oraya, tamam mı? Kadir'le ailesinin başının ucundan ayrılmayacaklar. Azer bir daha da gelirse hemen beni arayacaklar.
Baş üstüne beyim.
Dün Dila'yı görmüşsün usta. Neden bana söylemedin?
Nasılsa olan oldu diye beyim. Yani durduk yere seni üzmek istemedim.
Bir de silah çekmişsin usta. Niye böyle bir şey yaptın?
Korkutmak için. Yoksa senin yanına gelecekti.
Korkutmak için bile olsa bir daha Dila'ya silah doğrultmayacaksın usta. Varsın gelsin öldürsün beni.
İyi de bu dediğin laf değil beyim. Ben seni korumak için...
Usta! Bir daha silah doğrultmayacaksın dedim.
Peki beyim.
Vay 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 vay. Hayrola ya? Kovboy filminin içine mi düştük Canip? Ha? Kadir? Bunlar kim? Akrabalar mı?
Bizi Rıza Bey'im gönderdi. Dön git. Yoksa kan dökülecek.
Dökülür. Ama bizimki değil. Sizinki. Hadi bakalım. Şimdi bu işi Kanice Kalesi müdafasına çevirmeden basın gidin. Hadi! Yallah. Bakarak olun bunlara. Kadir! Gel Kadir gel.
Haydar Bey, Azer burada.
Gel lan korkma.
Beyim. Azer Kadir'in evini basmış yine. Yanında iş makinesi de varmış. Bir sürü de silahlı adam.
Bizimkileri ara. Beni beklesinler, bir şey yapmasınlar.
Yalnız diğerlerini de alalım yanımıza. Daha kalabalık olmamız lazım.
Kadir sen niye inat ediyorsun kardeşim? Ha? Niye? Ya ben kimseye zarar gelsin isteyen bir adam değilim Kadir. Ama benim de sabrımın bir sınırı var Kadir. Ha?
Satmayacağım dedim Azer Bey. Satmayacağım.
Seyit Bey, beyim. Azer sana her şeyi güzellikle hallettiğini söyledi. Ama artık ben saklayamayacağım.
Ne oldu Cahit, anlat.
Öyle yaptım olmadı, böyle yaptım olmadı. Sen laftan anlamıyorsun. Benim sabrım yok dedim değil mi sana? Günah benden gitti Kadir. Yık.
Yıllarımı verdim bu toprağa. Durdur şu dozeri Azer Bey. Allah aşkına durdur bu dozeri. Dur! Yıkamazsın. Dur, yıktırmam sana. Dur! Bırak! Dur! Yıktırmam sana. Hiçbir vicdan yok Azer. Azer! Hiçbir vicdanın yok. Dur! Dur, dur. Hop, hop. Azer! Canına mı susadın sen? Köpek!
Lan durmasana, ne duruyorsun? Rıza! Bu işe karışma sen.
Ulan Azer, ben sana dikenli düzde karşıma bir daha çıkma seni öldürürüm dedim mi, demedim mi? Al adamlarını git buradan.
Karşındayım işte Rıza. Öldürsene kolaysa.
Azer beni sınama. Bak İhsan'ın ölümünden sen sorumlusun. Burada da aynı hatayı yapma. Al adamlarını git buradan.
Yapıyorum Rıza. Aynı hatayı yapıyorum. Ne olacak?
Rıza!
Baba, senin ne işin var burada?
Sabrım ne kadar büyükse öfkem de o kadar korkunçtur demiştim sana.
Ben de her firavunun bir Musa'sı vardır demiştim Seyit Bey.
Baba, girme araya, git buradan.
Sen sus. Seninle sonra konuşacağım.
Bu iş çok uzadı Rıza. Al adamlarını çek git buradan. Boşuna kan akmasın.
Eğer Kadir'i rahat bırakmazsanız burada oluk oluk kan dökülecek Seyit Bey.
Senin derdin Kadir'i korumak değil. Senin derdin Barazoğullarına kafa tutmak. Rıza, biz kafayı dille tartarız. O dil çok uzadı mı kökünden kesip atmasını da biliriz.
İndirin silahlarınızı. Nedir bu rezalet? Vahşi batı burası. Seyit Bey, Rıza Bey.
Yüzbaşım, size saygımız sonsuzdur ama...
Aması ne? Karakolda anlatırsınız derdinizi. Yürüyün.
Komutanım, ben bu adamdan şikayetçiyim.
Bunu da alın.
Tamam baba.